Halifelik gelmeli midir? Halifelik gelirse nasıl olmalıdır? Gelmesi gerekli midir? Aslında Türkiye'nin en fazla tartışılan, tarih hususunda en fazla kafa yorulan meselelerinden bir tanesi halifelik meselesidir. Halifeliği en temelden almamız lazım. Halifelik nedir? Halifelik, Allah Resulü'nün vefatından sonra onun yerine gelen İslam devletinin yöneticilerine halife denilmiştir. Bunlar demokratik seçimle belirlenmiştir. Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali. Sonraki halifeler ise maalesef böyle olmamıştır. Hazreti Ali'den sonra gelen Muaviye ve Muaviye'den sonra devam eden saltanat sistemi halifeliğin mecranı değiştirmiştir. Halifelik Allah'ın yeryüzündeki temsilcisi peygamber, peygamberin temsilcisi ise halifedir. Yani İslam dininde önemli bir makamdır. Fakat az önce de söylediğim gibi Emevilerden sonra halifeler saltanat haline dönüştürdükleri için karşımızda bir Arap hanedanı mevcuttur. Abbasiler döneminde de keza bu böyle olmuştur. bin beş yüz on altı Mercidabık, bin beş yüz on yedi Ridaniye Savaşları sonrasında Mısır'ı ele geçiren ve Memlük Devleti'ni ortadan kaldırdıktan sonra son Abbasi halifesini İstanbul'a getiren Yavuz Sultan Selim bu halifelik mevzusunu o dönemin ulemasıyla tartışmış, konuşmuştur. Son halifenin vefatından sonra da hanedan olarak halifelik Türklere geçmiştir. Fakat başta Yavuz Sultan Selim Han olmak üzere hiçbir Türk hükümdarı halifeliğin vecibeler anlamında hanedan üzerinden yürütülemeyeceğini bildiği için fıkıh hususunda ve diğer dini hususlarda karar verme yetkisinin birçoğunu halifelik makamı adına kendiler değil, Şeyhülislamlık makamına tevdi etmişlerdir. Şeyhülislamlık makamını üzerinden yürütmüşlerdir. Yani hanedan algısıyla yürüyen halifeliğin çok da ilk dönem Hulefai Raşidin, yani o demokratik halifeler dönemi, dört halife dönemi diye bildiğimiz sürece uymadığını çok iyi bilmekteler. Dolayısıyla da bunu kullanmamışlardır. Halifelik kendilerinin uhdesinde olmasına rağmen halife izlememişlerdir. Tarihimizde birkaç defa halifelik mevzusu kullanılmıştır. Bunlardan bir tanesi bin yedi yüz yetmiş dört Küçük Kaynarca Anlaşması'dır. Bu Küçük Kaynarca Anlaşması'nda Kırım halkı Müslüman ve Türk olan bir coğrafya elimizden çıktığı için burayı siyaseten bölgenin halkı dini yönden Osmanlı halifesine bağlı kalacaktır denilerek halifelikten burada yararlanmaya çalışılmıştır. Keza aynı şekilde bin dokuz yüz on bir Trablusgarp Savaşı'nda da bölge halkının Müslüman olmasından dolayı Trablusgarp halkı, bölge her ne kadar İtalyanların elinde olsa da Trablusgarp halkı dini yönden Osmanlı halifesine bağlı kalacaktır denilmiştir. Sultan ikinci. Abdülhamit ise her defasında halifeliği İngilizlere karşı Hindistan'da, İslam coğrafyasında savaş çıkarırız ya da bu bölgede Hint sömürgelerini İngilizlere karşı Hindistan'da, çünkü o bölgeler İngilizlerin sömürgesi halindeydi, Müslümanları kullanırız düşüncesiyle bir blöf aracı olarak kullanmıştır. Ama o da bilmektedir ki halifelik bu coğrafyada eski nüfuzuna, eski gücüne sahip değildir. Peki halifelik şimdi gelir mi? Halifelik şimdi gelmez. Halifelik gelmemelidir de. Çünkü bin dokuz yüz yirmi dörtte halifeliğin kaldırılma kanunuyla birlikte halifelik tamamen kaldırılmamış, halifeliğin yetki ve sorumlulukları Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne devredilmiştir. Bu yüzden de Arap coğrafyasında kendini halife ilan edenler bir türlü karşılık bulamamaktadır. Değer, bir değer Atfedilmemektedir bu halifelere. Dolayısıyla da bugün gerek DAEŞ olsun gerek diğer terör örgütleri liderleri kendilerini halife ilan etseler de bunun bir karşılığı yoktur. Halifeliğin yetki ve sorumlulukları bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndedir. Bunu da bir kişiye veremeyiz, verilemez. Sebebi şudur. Halife bütünleştirici olmalıdır. Yani bütün İslam coğrafyasının sözüne itibar ettiği bir kişi olmalıdır. Öbür taraftan halife bütün İslam coğrafyasını besleyecek, yani yönetimiyle besleyecek ya da en azından onların iyiliğini sağlayabilecek maddi bir güce sahip olmalı. Üçüncüsü, halife alim birisi olmalıdır. Yani bir siyasi lider, siyasi lider olabilir ama hem dil bilmesi hem İslam hukukunu bilmesi, İslam hukukunu sadece bir mezhep üzerinden de değil, bütün hak mezhepler üzerinden bilmesi gerekir ve bunda da bütün ulemanın, İslam coğrafyasındaki ulemanın bu hususta halife olacak kişinin yeterli olduğunu onaylaması gerekir. Dolayısıyla böyle bir halife olmadığı için son dönem halifelerinin de bu güç ve iktidarları olmadığı için halifelik kaldırıldığından dolayı bugün de böyle bir halife olması imkan dahilinde olmadığı için halifelik geri gelemez. Zaten bu çağın bir ihtiyacı da değildir. Yani İslam milletlerini bir arada toplama düşüncesi elbette bize duygusal anlamda güzel gelebilir. Olmasını temenni edebiliriz, isteyebiliriz. Ama realite, gerçek bunu böyle söylemiyor. Bugün İslam coğrafyasında yakında gördüğümüz, yakın zamanda ülkemizin de içerisinde bulunduğu bazı siyasi, askeri olaylarda görüyoruz ki Müslümanlar kendilerini İslam çizgisinde ortak paydada birleşme noktasında görmüyorlar. Bugün İslam coğrafyasının kalabalık nüfusunu oluşturan Araplar takriben sekiz yüz milyon civarında nüfusları var. Bırakın bir Türk'le, bir Bosnalı'yla, bir Kosovalı Müslümanla, bir Çinli, Hintli bir Müslümanla aynı noktada olmayı, kendi içlerinde dahi bir değiller. Bugün İslam coğrafyası İran'ın kontrolünde bir Şia yönetimiyle karşımızda. Öbür taraftan da güneyde yine Suudi Arabistan'ın kontrolündeki bir ya da Suudi Arabistan'ın temsil ettiği Selefi inancıyla karşı karşıya. Türkiye'deki inanış tamamen farklı. Yani mezhepsel anlamda, yorumlama anlamında tamamen farklı. Dolayısıyla İslam coğrafyasını tek bir elden idare edebilecek, tek bir sözle yönetebilecek bir halife mümkün gözükmemektedir. Bunu söylüyor olmak, halifeliğe karşı olmak anlamı taşımadığı gibi gerçeği izah etmektir. Bunu böyle görmek lazım. Elbette halifelik olsun isteriz. El, elbette sembolik de olsa Papa gibi bir İslam lideri olsun isteriz. Ama bunu bugünkü dünya gerçeği, dünya realitesinde baktığımızda ne Çad'daki bir Müslüman, ne Libya'daki bir Müslüman, ne Suudi Arabistan'daki bir Müslüman, ne İran'daki bir Müslüman, ne de Çin'deki bir Müslüman aynı pencereden bakamadığı için, aynı noktada birleşemeyeceği için halifeliğin gelme ihtimali gözükmüyor.